Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere hayatımızdan giden birinin tekrar geri gelmesi için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem hayatınızdan giden kişiyi size sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlem. Bu işlemi yapmamız için aşağıda yazdığımız yerlere isim, doğum tarihi ve anne isimlerini yazıyorsunuz. Üst kısma sizin, alt kısma da, yani üst kısma sizin, alt kısma da karşı tarafın bilgilerini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlemi yaptıktan sonra 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamen yoluna girecektir. Bu arada ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimize Ercüment Hocam Instagram kanalında, şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşırlarsa o kişilere ücretsiz yıldızname bakımı yapabiliriz. Ve bizi takip etmeleri şartında yapıyoruz bakımı. Takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere bereketinizin açılması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Bereketiniz evinizdeki, yani yaptığınız harcamalar, daha sonra kenarınızda kalan birikimlerin sabit bir şekilde kalması ve paranızın yetmesi için yapılan bir işlem. Bu işlemi yaptığınızda evinizin içinde bolluk bereket olacaktır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Evinizin içinde yüksek, güzel bir yerde saklayın bu kağıdı. 20-25 günlük bir süreçte evinizin bolluk, bereketi hepsi açılacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazarsanız hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşlerim. Bunu yapan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatacağım. Geri getirme işlemi nedir? Sevdiğiniz kişi sizden uzaklaşırsa bu kişinin geri gelmesi için yapılan işlemdir. Ve bu işlemi yapmadan önce ücretsiz yıldızname bakıyoruz herkese. Ücretsiz yıldızname nasıl oluyor? Bana TikTok'tan yazarsanız ya da buradan herhangi bir yerden hangi sosyal medyada gördüyseniz oradan yazarsanız, hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Ve burada da kolay bir işlem gösteriyorum size. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazarsanız sevdiğiniz kişiyle beraber buraya sizin adınız, doğum tarihiniz ve anne isminiz. Buraya da arkadaşınızın adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte aranızdaki muhabbet düzelmeye başlayacaktır. Ama dediğim gibi bana özellikle söylüyorum sizlere, ücretsiz yıldızname bakımını yaptırmak için yazın mesaj olarak. Bunu yapan herkese ücretsiz yıldızname bakımını Ercüment Hocam Instagram kanalından yapıyorum. Tekrar söylüyorum, Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bir printer'dan çıkartıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgileri yazıp toprağa gömüyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok.